Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars'ta kupa rekorumuzun yıldız puanı alacağız. Bildiğiniz gibi bugün Brawl Stars'ın sezonu bitti. Şimdi bakalım kaç yıldız puanı alacağız. Şu an sezon bitmiş olması lazım ama bazen yıldız puanlarını vermiyor. Bakalım bu sefer direkt verecek mi? Bu arkadaşlar, bu benim kuzenimin hesabı, burada kalmışız. Bugün iki tane hesap yıldız puanı alacağım. Şunu aldım. Kuzenimin hesabını da ben kasıyorum. İstedi pek kasamıyor kendisi. Hop, şuradan ilk önce en azı girelim. Arkadaşlar ve evet geliyor. Burası bayağı bir az olur diye düşünüyorum. 420. Arkadaşlar daha demin birazcık beyaz futbol sesi gelmiş olabilir, kusura bakmayın. Ve 2060 oldu. İyi bari 2000 yapmayı başardık. Hesapta çok fazla düşmedi ya. 200 falan düşmüş. Hop. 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 Buradan bunu alalım. Hop. Buradan mega kutu. Hop. 7 yazdı. Arkadaşlar burada kesinlikle aksesuar. Aksesuar. İkinci aksesuarımı da ver bana. Lou çıktı. Nice. Bunu arkadaşlar çok istiyordum. Bu hesaba çıkardık. Şimdi büyük kutumuzu açalım. Zaten boşuna açıyoruz, bir şey çıkmayacak gibi yazdı. Ve Lou'muz da var arkadaşlar artık. Lou. Bir dakika. Ben iki tane aksesuar veya şu gizemlerden birini beklerdim. Aslında bu da gizemli sayılıyor değil mi? Evet, bu da gizemli sayılıyor. Şimdi arkadaşlar en çok olana, en çok yıldız puan alacağımız hesabımıza girelim. Bunda rekor bir yıldız puanı bekliyorum. Benim rekorum bildiğiniz gibi 2500 zaten. 10'da video çekmiştik. O zamanlar 20-21 bin kupaydım. Şimdi 22 bin kupayım. Ve bir sürü 600 kupa karakter de yaptım.
Ama oyun açılmıyor. Oyun dondu. Heh. Geliyor. Tik 70, Ams 70, Carl 50, B 50, Nita 70, Tara 90, 70, 50, 90, 50, 90, 50, 70, 70, 70, 50, 90, 90, 90, 90, 20, 90, 90, 70, 130, 70, 100, 90, 20, 90. <laughs> Konuşamadım. O 2900 güzel. Benim de yıldız puanı az kalmıştı. Hop güzel. Şunları şöyle alalım. Dükkanda bedava bir şey varmış. Şunu da alalım. Arkadaşlar bu hesabı pek bir şey beklemiyorum. Zaten bir şey de çıkacağını düşünmüyorum. 5. Şu büyük kutumuzu da açalım. 74. Zaten bu hesap lanetli hesap. Bunun sesi biraz değişmiş. Eskiden daha değişikti. Arkadaşlar hop Leon'umuzu level atlatalım 36. Nice hop şurada 86. Hop mükemmel o. Level. Ah 140 atlatamadım. Ve kaç kupa olmuşum? 21.789. Ben 22.220 dedim. Çok düşmemişiz. O zaman kas arkadaşlar, hadi bugün bir tane daha mega kutu açalım. İki tane görevimiz var. Dur, bugün şey var mı ya? Şu var, burada Brawl var, çok güzel. Çünkü arkadaşlar ben çok iyi savaş topu ya da 3-3 oynayamıyorum. Ben genelde tek ve çift kasıyorum. Yani o yüzden 3-3 böyle 3-3'lerde de en iyi oynadım arkadaşlar. Soygun, savaş topu, o savaş topu, kuşatma, sıcak bölge, elmas kapmaca hiç iyi oynayamam. Oyun dondu. Lanet olsun. Lanet olsun. Açılsana lan. Açıldı. Oyundan atmadın da bana. Oyundan atmadım da. Aa, maçı yine. Bunlar da kazanmak aşırı kolay. Topu aldığım gibi atıyorum. Maç bitiyor. Ama dur, ben şunlardan bir ulti kassam be. Çok güzel. What? Şu an. Topu attılar mı? Attılar. Yam.
Ulti kasmak önemli burada. Önemli. O zaman ben yine daha deminki gibi deneyeceğim. Fua, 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 fua. Hop. Dıkşın. Şarjörüm daha yeni doldu. Vuramaz ki, vuramaz ki. Baba Pro scored match over. Leveller eşit mi diye sorsanız hayır. 8 bitli bir eşit. Mortis'e ben eşitim. Bizde bir tane daha var. Onlar 10, 7, 8. Hop. Map'i beğenmedim. Zaten hep böyle map'ler geliyor. Tekli 100 kazandık. Güzel. Hatta bak belki bu görev yapmam bile yeter. Ya bu nasıl map'tir ama. Harbi bu nasıl map lan? Abi bizde duvar kırıcı yok. Dur bakayım var mı? Abi Surge kıramıyor. Ben kıramıyorum. Edgar da kıramıyor. Abi biz bu maçı her türlü kaybettik. Bizde kırıcı yok. Aga ama bu haksızlık. Bize duvar kırıcı yok. Ulan duvardan geçme bug'ı var mıdır? Kasma lan ultini benden. Oğlum siz kime şekil yapıyorsunuz? Zaten hiçbir şekilde gol atamıyoruz. Direkt kaybettik. Kır şurayı. Siz kime şekil? Abi verin şu adama atsınlar golü. Sanki atmasınlar. Atmasınlar, doğru doğru. Uzatmalara kalınca şey oluyor değil mi? Hayır hayır, uzatmalara kalınca bütün duvarlar kırılacak dedim ama şimdi hayatta kazanamayız. Al abi topu. Ver adamlara abi. Ver adamlara. Ver adamlara. Bırakın atsınlar. Biz nasıl gol atacağız manyaklar. Enemy down. Zaten arkadaşlar hayatta kazanamazdık. Duvar kırmamız lazım. Bizde de duvar kırıcı yok. Ve jeton katlayıcılar bitti. Yeni maçımıza girelim. Hadi şöyle bu map duvar ya duvar kırıcımız yine yok. Ama duvar kıracak bir şey de gerektirmiyor. Gel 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 gel. At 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 at. Gol at. At golü. Atarım ben golü. Baba pro. Sıraya dizinin evladım. Sıraya. Haydi sıraya evladım. Hop. Wait continue. Hop tekrar oyna.
Ya kaleciyim. Kaleciyim ben. Ben kaleciyim.
Ben bunları açar mısın ya?
Evet arkadaşlar, videoya devam ediyoruz. Bir duraklama yap. Misafir geldi, bir duraklattım. Hayır. Hayır. Olamaz. Tuttum. <laughs> Dur lan, ben topu burada bırakırsa kimse alamaz. Bırak topu. Topu bırak. Ha. Hadi alın. Hadi. Alın da yürüyeyim. Anca bizim takıma verin. Tık tık tık. Zaten vuruşlarım bir işe yaramıyor. Şöyle kullanalım. Bir tane daha aksesuar. Bakayım harbi aksesuar şuradan vurun. Çua. O. Çua. Çua. Bu maç çok sıkıcı oldu. Artık atın şu golü, bak dalga geçiyorlar bir de. Dalga geçerken atamadılar. Mallar. Ya Daryl gel. Senin de burada çıkma şansın yok ki, yok ki. Yoksa bayrağın altındayım. La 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 şo şo şo. En iyi takım bizim takım. Ya artık at şu golü Edgar. Atladık atladık at. Anladın, anladık havalısın. Mal atmadı da mal. Mal git at şunu mal. Deli olacağım. Adam atmıyor. Evet arkadaşlar, maçı kazandık. Futbol DVDD by Bayram. Şu an açıyoruz galiba. Evet. Bir şey çıkmayacağı için direkt açıyorum. 5 yazdım. Arkadaşlar bu hesap cidden lanetli. Ya bak abi, bak karakteri geçtim. Karakter bakımından bir çıkarabileceğimiz Byron ve Lou var gizemli. Onu geç. Onları geç abi. Lestropis falan pardon. Bunun aksesuarı çıkabilir. Bunun çıkabilir. Sonra bunun aksesuarı çıkabilir. Bunun diğer aksesuarı çıkabilir. Bunun aksesuarı çıkabilir.
Bunun yıldız gücü aksesuarı çıkabilir. Bunun yıldız gücü çıkabilir. Bunun yıldız gücü çıkabilir. Yıldız gücü çıkabilir. Aksesuarı yıldız gücü çıkabilir. Aksesuar çıkabilir. Aksesuar çıkabilir. Aksesuar çıkabilir. Çıkamaz. Çıkamaz. Çıkabilir. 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 Bunu geç. Bunu da geç. Bunu da geç. Çıkabilir. Rod çıkabilir. Aksesuarı. Max aksesuarı. Genie. Search. Ya bu kadar abi. Bunların aksesuarları bile çıkmıyor. Zaten Cole Leon sen diye çıkamaz. O zaman gelin bir Byron ve Lou gameplay yapalım. Evet arkadaşlar, şimdi Byron ve Lou gameplay yapacağız. Aynı gündeyiz. Arkadan arkadaşlar bayağı bir ses gelebilir. Hop. Bak şundan da bir şey gel. 5 artı 5 mi? 10. Ha, güzel gibi. Ya eskiden kupa verenler olsaydı güzel derdim ama artık güzel ki. Ha dur, bir tane de aksesuar çıkmıştı değil mi Penny? Nerede Penny? Hangisi çıktı? Patlatma. Arkadaşlar gelin ilk önce Byron oynayalım. Hop. Arkadaşlar Byron bazı maplerin teklisinde işe yarıyor, bazıların yaramıyor. Genelde çiftte daha çok işe yarıyor. Hop. Vur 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 vur. Aa, Byron'a nerf gelmiş. Aga Byron'a nerf gelmiş. Arkadaşlar Byron hasarı azalmış. La yaklaşma bana. Atarım yatarım. Abi Byron'a nerf gelmiş. Ya, benim için kötü ve iyiydi. Kötü. Benim yan hesabımda da Byron var. İyi olan benim yani karşıma gelen Byron'lar daha güzel olacak. Byron'la zaten dediğim gibi. Yani güzel kasılırdı da nerf yemiş. Sıkıntı. Gelin yeni çıkan karakter Lou ile oynayalım. Ya zaten ya Lou da çıkabilir çünkü Lou da gizemli ama Lou yerine şey de çıkabilirdi. Colette çıkabilirdi destanslardan. Ama bir şey olmaz, Lou daha iyi.
Neredesin lan? Neredesin lan? <clears throat> Vurdum kafana, vurdum. Vurdum senin kafana da, kafana da, kafana da. Şunları da kıralım, kıralım, kıralım. Hop arkadaşlar, bu güzel karakter zaten benim arkadaşımın tabletinden oynuyorum da vardı. Zaten diğer videolardan da hatırlarsanız Burak'ın tabletinden. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, Lou'nun atı sekleşmiş diye ses çıkıyor. Kesinlikle ben yapmıyorum. <laughs> Ama harbi komik oluyor. Keşke bir sesler işte bak. Dön dön. Abi bu dönmüyor. Beni yenebilecek kimse yok şu an. 16 enerjili bir. Hadi gel yan yan virajlı toplu kayışlar yap. Arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna gelelim. Dediğim gibi arkadan bayağı bir ses gelmiş olabilir. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.